Silahlı kuvvetlerimizin kullandığı tüm araç gereçleri ben bir şekilde sizlerle paylaşma imkanı bulduk. Bazı yerlerde maketler kullanıldı, bazı yerlerde dijital gösterim şekli uygulandı. Ve bu şekliyle silahlı kuvvetlerimizin, Mehmetçiğin neler kullandığını, nelerle neler kullanarak mücadele ettiğini, diğer taraftan da ülkemizde yerli ve milli olarak son 15-20 yılda neler yapıldığını, nerelere geldiğimizi, bunları yaptığımızı, kullandığımızı ve ihraç dahi ettiğimizi, burada silahlı helikopterlerimiz, efendim, savaş gemilerimizi, efendim, SİHA'larımızı, İHA'larımızı, TİHA'larımızı yapabildiğimizi, bunları ihraç ettiğimizi büyük bir memnuniyetle, büyük bir gururla, onurla sizlerle paylaşmak istiyoruz. Bu gezinin, serginin amacı bu. Burada gerçekten çok yüksek teknoloji kullanılıyor. Önemli efendim başarıların efendim bir göstergesi bunlar. Bu şekliyle efendim elimizdeki bütün silah ve mühimmatı ve onlarla alakalı diğer teçhizatı da kısa bir sürede sizlerle paylaşmamız mümkün oldu. Bunların hepsi birleştiğinde silahlı kuvvetlerimizin ülkemizi ve milletimizi savunmak ve güvenliğini sağlamak için yaptığı mücadelede, terörle mücadelede nasıl ileri gittiğini, bunların temeli neler olduğunu, silahlı kuvvetlerimizin Mehmetçiğin kahramanlığının yanı sıra elimizdeki silah, araç, gereç ve mühimmatın da üstün teknolojiye sahip olmasıyla Mehmetçiğin görevlerini çok daha başarılı bir şekilde yaptığını da burada görüyoruz, anlıyoruz. Bundan dolayı tabii bu noktaya gelinmesinde Sayın Cumhurbaşkanımızın teşviki, destekleri, efendim, bu konuda gösterdikleri anlayış, bu konuda gösterdikleri efendime söyleyeyim, bütün imkanları böyle seferber etmesi bizlerin işlerimizi kolaylaştırmıştır. Bu noktaya gelinmiştir. İnşallah burada durmak yok. Efendim bu TCG Anadolu bir başlangıç bir anlamda, bir ara durak. Daha onun ötesi olacak. Efendim, İmece uyduğumuz efendim bir başlangıç, bunun daha ötesi olacak. Bu manadaki gelişmeleri hep birlikte takip edeceğiz, geliştireceğiz ve inşallah çok da ileride götüreceğiz. Bu konuda biz emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Silahlı kuvvetlerimizin etkinliği, caygınlığı ve saygınlığı artırılması için de bütün girişimlerin sonuna kadar içindeyiz. Bu konuda kararlıyız, azimliyiz ve Allah'ın izniyle de bunların hepsini başaracağız. Esas olan ülkemizin ve milletimizin savunması ve güvenliği. Bunun için yapılması gereken ne varsa yaptık, bugüne kadar bunları da yapacağız. Tabii bu arada Kayseri'mizde de savunma sanayi konusunda önemli gelişmeler olduğunu biliyorsunuz. Bizim buradaki hava ikmal fabrikamızdaki gelişmeler mevcut. Efendim diğer taraftan burada Aspilsan çalışmalarını sürdürüyor. Diğer taraftan TOMTAŞ'la alakalı efendim özel teşebbüs çalışmalarını TUSAŞ'la beraber, ASFAT'la beraber geliştirdi, geliştiriyor. Ve buna benzer daha birçok girişim çok süratli bir şekilde devam etmekte. İnşallah bu savunma sanayindeki bizim azimli, kararlı çalışmalarımız çok daha önemli sonuçlar doğuracak. Bu sadece bizim için, Türkiye için değil, aynı zamanda tüm dost ve kardeş ülkeler için de büyük önem arz etmekte. Bu konuda efendim açık, örtülü efendim ambargolara karşı da bu mücadeleyi açıkça sürdürdük, sürdüreceğiz. Başardık, inşallah başaracağız.
Uçağımızı da, Milli Muharebe uçağımızı da uçuracağız. Efendim Kızıl Elma'yı da uçuracağız. Ve buna artık hiçbir engel tanımıyoruz. Her zaman söylediğimiz gibi cin şeyden çıktı. Bunu inşallah sonuna kadar götürüp başaracağız. Sağ olun, var olun. Efendim bu gençlerimiz için özellikle bu serginin hayırlı uğurlu olmasını diyorum. Teşekkür ediyorum. Hadi ya Allah, bismillah.
Sağ olun.
Ay yıldız bana çelik yelektir. Her şey vatan için, ürkek diye yer yok yürekte. Korkuya elveda. Bin canım da olsa bin kez veririm yoluna. Ben anaların gözyaşı.